كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerimiz, şu anda Gaziantep'in Islahiye ilçesindeyiz. Burada İstanbul'dan gelen kıymetli kardeşlerimizin kurduğu aşevin yardım ve desteğe geldik. İrtibat halindeydik İstanbul'da. Kardeşler sağ olsun bizi de davet etti. Biz de onlara destek olmak amacıyla geldik. İnşallah deprem bölgesinde yaşananları anlatmalar için kardeşlerimize mikrofon uzatacağız. Siz de inşallah buradaki ahvalleri bir nebze olsun buradaki kişilerden duyun inşallah. Kardeşim evvela seni tanıyalım. Daha sonra birkaç sorumuz olacak.
Yusuf Güzelaydın, İstanbul'dan gelmekteyiz. Mübarek Efendiler Derneği olarak.
Yani şimdi buraya geleli kaç gün oldu sizin?
Bizde 2 gün oldu hemen hemen. İçler hiç böyle...
Yani burada şu anda yaptığınız görev ne tam olarak onu söylersen.
Bizler burada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aşevimize destek vermeye çalışıyoruz. Abilerimize, kardeşlerimize. Yani durumlar hiç iyi değil. İyi de göstermiyor. Sılah-ı Rahim yapmaya çalıştık. Eş, dost, akrabalara falan bak gittik, geldik. Yani dua ediyoruz. Destekçi olmaya çalışıyoruz.
Evvela sizi tanıyalım.
Biz Bereket Damlalar Derneği olarak buraya gelmekteyiz. Adım Necmettin Çakır. Burada aşevi hizmeti yapıyoruz hocam.
Tam olarak detaylı olarak ne yaptığını söyler misiniz burada?
Yani sabah başlıyoruz tabiri caizse kahvaltıda. Akşama kadar 3 öğün yemek veriyoruz. Çorbamız eksik olmuyor Allah'ın izniyle.
Bunlar topladığınız yardımlardan gelen şeyler değil mi?
Tabii destekçilerimizin bunda emeği çok büyük.
Evet.
Zaten kendi imkanlarımız öyle uygun değil.
Evet. Yani insanların yaptığı yardımlarla.
Tamamen destekçilerin katkılarıyla sıcak yemek yapmaya çalışıyoruz. Ayrıyeten bize işte aynı nakdi yardımları da buradaki insanlara vermeye çalışıyoruz.
Peki burada başınıza gelen ilginç bir şey var mı? Yani neyle karşılaştınız burada? Değişik gelen size bir şey ne vardı?
Yani birkaç kişiyle görüştük. Biz de Pazarcık, Maraş depremin merkez üstü hocam.
İlk merkez üssü.
Evet. Orada birkaç kişiyle görüştüğümüzde o depremden fazla insanların o depremin çıkardığı sesle şoka girmeleri, o onlara sanki daha fazla bir nasıl ifade, sesi daha korkutucu geldi insanlara yani.
Depremin sallanması değil de ses mi? Allah Allah.
Böyle şeyler duyduk.
Rabbim kolaylık versin.
Amin hocam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık.
<clears throat> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mübarek sizi tanıyalım inşallah. Buyurun.
Biz de İstanbul'dan geliyoruz. Ehli Sünnet İnsani Yardım Derneği olarak ismimiz Ali Kaya.
Maşallah.
İstanbul'da fahri olarak imamlık yapıyoruz hocamızla birlikte.
Maşallah.
Böyle gönüllü olarak Allah için bu bölgelere de ihtiyaç olduğunu düşündük. Hocam, burada biz evvela hocam Adıyaman, Pazarcık üzerinden Adıyaman'dan, Hatay'dan Antep'e geldik.
Şimdi burada siz tam olarak ne iş yapıyorsunuz?
Burada abilerimiz, hocalarımızla birlikte aşevinde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Islahiye'de aşevine yardımcı oluyorsunuz.
Islahiye'deyiz. Islahiye'de aşevinde ne iş varsa gönüllü olarak Allah için buradaki abilerimize, hocalarımıza.
İstanbul'dan buraya sırf yardım için geldiniz.
İstanbul'dan buraya sırf yardım için geldik. Tabii burada Adıyaman'da gördüğümüz şeyler, insanların, halkın söylediği şeyler tabii bizi etkiledi ve içinde bulunduğumuzda nimetin kıymetini anlamamıza vesile oldu. Yani İstanbul'dayken yaşadığımız hayat ile buradaki hayatın arasındaki farkı gördük elhamdülillah.
Peki sizin başınıza gelen ilginç bir şey ne vardı? Gördünüz, tesir aldınız.
Başımıza gelen en ilginç olay hocamız daha çok gördü. Lakin biz de morgda, Adıyaman Devlet Hastanesi'nde morgda insanları bedenleri tabii yıkanmıyor. Kefenleme durumu olmadığı için teyemmüm aldırıldık hocamızla beraber. Yani ben orada bir genç bir doktor vefat etmiş. Enkaz altında kalmış iki tane doktor. Bunların da arkadaşları, ailesi yok. Arkadaşları oradaydı. Cesedi gördükten sonra yani baş olduğu gibi yok. Yani sağ taraf olduğu gibi gitmiş.
Allah, subhanallah.
Arkadaşları görünce hepsi bayıldı zaten.
Allah Allah.
Olduğu gibi böyle bayıldılar. Biz de gördük yani teyemmüm eden hocamız da bakamadı. Teyemmüm ettirirken gözlerini şöyle yumdu. Öyle eli tabii elinde eldiven var. Eli de kan oldu. Bu ve bundan tabii başka bir tane annemiz, o da bir babası geldi, oğlu geldi. Annesinin vücudunu, yüzünü gördüm. Yüzü hocam simsiyahtı. Yani hocamız hatta söyledim arabada, dedim hocam dedim o yüzü siyah olan annemizin dedim yüzünün siyah olmasının sebebi neydi acaba?
Subhanallah.
Hani üzerine soba mı devrildi? Korku anında Azrail Aleyhisselam hani korkuttu da yüzü o korkudan siyahlaştı. Saçları da bembeyazdı.
Subhanallah.
Saçları bembeyazdı. Yani yaşının verdiği beyazlık mıydı yoksa korkunun verdiği beyazlık mıydı? Onu biz de anlayamadık ama o iki kare beni çok etkiledi yani. Onun yanında Hatay Kırıkhan'a geçtik hocam. Ondan sonra 2 gün orada kaldıktan sonra Kırıkhan'da Beyazıt Bestami Hazretleri'nin kabri şerifi, türbesi orada. Tabii olduğu gibi yıkılmış.
Kabri şerif mi yıkılmış?
Kabri şerif duruyor ama hocam yani oraya çıkarken yollar tamamen yıkılmış. Yol diye bir şey yok.
Allah Allah.
Taşların üzerine basa basa, taşların üstüne basarak hocamızla birlikte çıktık.
Peki orada müdahale ettiniz mi? Orada yapılacak bir iş var mıydı?
Hocam orada yapılacak bir şey, kabir toprağın altında kalmış. Hocalarımız temizlemiş.
Sanduka mı şeyin?
Sanduka hocam.
Ha.
Sanduka orada. Beyazıt Bestami Hazretleri'nin sandukası ve onun hizmetkarının iki tane hizmetkarı, ismi hatırıma gelmedi. İki tane hizmetkarın kabri şerifi mescit olarak yapmışlar. Orada sandukası bulunuyor. Olduğu gibi tabi orada bir yıkıntı, bir enkaz var. Türbesi de orada. Duamızı ettik. Bütün ümmetin Muhammed'e depremzede'deki kardeşlerimiz için dua ettik.
Rabbim dualarınızı kabul eylesin.
Rabbim yardımcımız olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Rabbim elimizden tutsun. Amin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rica ederiz hocam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mübarek sizi dinleyelim inşallah. Evvela sizi bir tanıyalım.
Hocam benim ismim İbrahim Tepeyurt. İstanbul'dan kıymetli hocamla beraber Ehli Sünnet İnsani Yardım Derneği olaraktan yani dertlenerekten iki hocamız yola çıktık. Dedik oradaki kardeşlerimize bir nebze olsun ne kadar yardım edebilirsek, elimizden ne geliyorsa karınca kararınca İstanbul'daki kıymetli abilerimizle de görüştük. Onlardan bir ilaç desteği dediler. Burada acil ilk başlarda biz 10 Şubat Cuma'dan beri buradayız. İlk başlarda ilaç tedariği konusunda biraz sıkıntı çekmişler. Kıymetli doktorlarımızla görüştük. Öyle bir İstanbul'dan elhamdülillah ilaç tedariği yaptık. Burada Adıyaman'daki kurulan bazı bölgelerde yani mahalle aralarına AFAD çadırlarının oraya sağlık ocakları kuruluyordu.
Şu anda burada tam olarak ne yapıyorsunuz?
hocam Şu anda hocam biz Adıyaman'da kıymetli hocamın da dediği gibi Adıyaman'da morgda cenazelerle Diyanet hocalarıyla beraber yardımlı bir şekilde gelen cenazelerin kefenlenmesi olsun şey olsun. Tabi belli bir zaman geçtikten sonra artık o kefenlemeye bir mahal kalmamış. Yani çıkan insanların cenazeleri, naaşları artık kötü durumda, koku almış. Yani hastalıkta bulaşma korkusu olduğundan dolayı artık ceset torbalarının üzerinden sadece toprakla teyemmüm aldırdık. O şekilde ailelerine teslim ettik. Aileleri tabii perişan haldeler. Yani buradaki insanları herkesin gelip onların çektikleri acıyı görmesi, tatması bir nebze olsun biz Müslümanları uyanış olarak yeter de artar bile. Yani insanlarımızın çok ibret almamız lazım hocam. Yani biz buralara geldik, gördük. Yani bir şeyden Adıyaman'da ilaç dağıtımı yaparken İlginç olaylardan bir tanesi şudur hocam.
Başınıza gelen ilginç bir şey var mı peki hocam?
Adıyaman'dan Hatay tarafına geçerken yolda birkaç depremzedeli çocuklarımızı gördük, yavrularımızı gördük. Arabamızda da birkaç meyve suyu, kek vardı. Dedik onlara dağıtalım diye durduk, onlara dağıttık. Orada bir abimiz bizi misafir etti. Urfalıdır kendisi, Ahmet abimiz. Onunla da böyle muhabbetler ettik, şeyler ettik. Kendisi Urfalıymış. Urfa'da hocam sadece tek bir yerde deprem olmuş. Yani bahsettiği kadarıyla bu insanların azgın olduğu, günahların çok olduğu Bahçeli Evler diye bir yer varmış. Sadece orada deprem olmuş. Yani insanlar orada günahları daha çok işliyorlarmış. Yani depremin o en çok etkili olduğu yer Şanlıurfa'da orasıymış. Yani Üstadımız Hacı Mahmut Efendi Hazretlerine bir ara sormuşlar da, yani demişler de efendim İstanbul'da büyük bir deprem bekleniyor. İstanbul'dan biraz uzak bir yere gidelim mi diye mübarek Efendimiz Sultanımız buyurmuşlardı, İstanbul'u değil işlemiş olduğumuz günahları terk edelim demişti. Yani hak bela gelmez hak yazmadıkça, hak bela yazmaz kul azmadıkça der büyüklerimiz. Rabbim inşallah bu vesileyle geri kalan bütün Müslüman alemine uyanış vesilesi olur. Yani buradaki kederli aileleri gördük. Çok üzüntülüyüz. Rabbim onların da yardımcısı olsun.
Allah razı olsun.
Elimizden geldiği kadarla yardım etmeye çalışıyoruz hocam.
Rabbim Hizmetlerinizi daim eylesin.
Allah razı olsun hocam.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Evet, mübarek sizi tanıyalım inşallah.
Hocam adım Cuma Akansel. Kahramanmaraşlıyım. Bizzat depremi de yaşadık. Hani şükür biz Kahramanmaraş Merkez Yavuz Selim Mahallesi'nde evimiz.
Kahramanmaraş'ın neresinden?
Belediye lojmanlarında oturuyoruz. Hani biz deprem oldu, sallandık. Hani bayağı şiddetli.
Binanız yıkıldı mı?
Binamız yıkılmadı ama yıkılmak üzere. Duvarlar yani resmen gözümüzün önünde duvarların çatır çatır çatladığını, duvarın uçtuğunu bunu gördük.
Ağır hasarlı.
Resmen böyle yani mübalağa olmasın çok kötü bir şekilde o sallantıyı biz hissettik. Hani şükür aşağıya indik. Kapımız kasmış. Bütün bina aşağıya iniyordu. Arkadaşlar işte karşı komşum Hasan'dı. Hasan dedim kapıya vur. Ne oldu hayırdır dedi, kapı mı kastı dedi. Dedim sen depikle kapı açılmıyor. Depikledi baba yiğit de bir şey maşallah. Allah işin rast gelsin, depiği vurana kadar kapıyı açtı. Biz çoluk çocuk kendimizi aşağıya zor attık. Baktım hanımın gözleri biraz sıkıntılı olduğu için gözlük kullanıyor kendisi. Hani hadi dedim çabuk yürü, göremiyorum dedi. Gözlüğünü almadın mı dedim. Yok almadım dedi. Dur bekle ben gözlüğü alayım geleyim dedim. Tam yukarıya çıkıyordum. Ramazan abi yan taraf komşumuz, alt komşumuz estağfurullah. Dedi ki ya dedi sen nereye gidiyorsun dedi. Dedim gözlük falan kalmış. Bir şeyler alacağım, özel eşyalarımız. Ya sen manyak mısın dedi. Sen çoluğun çocuğunu çıkarttın mı? Çıkarttım. Allah'ına yat kalk dua et. Çıksa etrafına bir baksana dedi. Hocam şöyle bir baktım. Binalar bismillah tuz buz olmuş. Öbür taraftaki bina tuz buz olmuş. Bizim binaya bir baktım. Elektrikler gitmiş ama gökyüzünün böyle beyaz bir şey oldu yani. Hani çok şeydi. Baktım herkes feryadı figan. Baktım Allah deprem çok büyük. Bizim hanım da medresede hocalık yapıyor.
Maşallah.
Dedik bize de yakın bir de geniş arabamız var. Hanım dedi direkt kursa gidelim, talebeleri çıkartalım talebeler. Hani hepsi küçük çocuklar filan. Gittik. Çocukları aldık ama çocuklar nasıl korkmuş hocam, öyle bir şey yok.
Medresede bir şey var mıydı?
Medresede de çatlaklar vardı. Maraş'ta da tanınmış bir bayan hocamız. Annemiz, ablamız, Allah kendisinden bin gururlu razı olsun.
Amin.
Esra hocamız çok hoca yetiştirmiş birisi. Talebeleri aldık. Neyse oradan şey yapalım dedik. Çıktık talebeleri ailelerine ulaştırmaya çalıştık ama yollar hep kapalı, geri döndük. Kursunu köşeye geldik. Arabayı oraya koyduk. Kim kapıya yaklaşırsa selektör yapıp ailesini, çocuklarını teslim ettik. Yani baktım Necmettin abim İstanbul Mahmud Efendi Hazretlerine kendisi istinad eder.
Siz burada ne iş yapıyorsunuz şu anda?
Şimdi ben
Gaziantep Islahiye'de. Nasıl geldiniz buraya?
çok çok güzel bir soru.
Burada ne yapıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim.
Rabbim inşallah himmetlerine mazhar etsin. O cemaati daim etsin.
Amin.
Yani Türkiye'nin her yerinden afat bölgelerine, deprem bölgelerine Allah rızası için yardım eden, hizmet için koşan, bu cemaati yetiştiren insanlar, yani hocalarımızdan, İvan kardeşlerimizden, Necmettin abim de İstanbul'dan çok sevdiğim yakın bir abim, cenazemize de geldi, memleketimize de geldi.
Eyvallah. Eyvallah.
Kahramanmaraş'a hastane kurulacaktı. Dedi biz de dedi hastaneye dedi sıcak yemek yapmayı düşünüyoruz. Buraya dedi ocaklar kuracağız dedi. 3 öğün sıcak yemek vereceğiz dedi. Abi o zaman beni de gönüllü olarak yaz dedim. Tamam dedi. Yeğenlerimiz de bizi de yaz dedi. Hasbelkader Kahramanmaraş olmadı, İslahiye oldu. Hiç fark etmiyor. Orası deprem bölgesi, burası.
Nasip yani. Biz de ilk önce Hatay'a gidecektik. Sonra Kahramanmaraş dedik. Buraya geldik yani.
Evet hocam.
Nasip kısmet.
Nasip kısmet hocam.
Rabbim nereye isterse oraya.
Aynen dedik ne yapalım ne yapalım. Necmettin abi dedim hani gelmiyorsunuz mu dedim. Telefon açtım. Ya dedi planda değişiklik oldu dedi. Burada dedi biraz daha sıkıntılı yerler var. Biz dedi çadırımızı dedi buraya kurup burada dedi sıcak yemek vereceğiz.
Islahiye'de yani.
İslahiye'de. Dedim abi dedim ben burada patlıyorum. Eğer benlikle bir şey varsa ben de geleyim. Hem dedim şimdi abimin dükkanında kalıyor hanım çocuklar filan. Erkekler arabanın içinde yatıyor. Dükkan düz ayak yer sallandı mıydı dışarı kaçıyoruz hani. O korkuyu aldık. Hala bazen sallandığını da hissediyoruz. Durduğumuz yerde sallandı mesela. Artık alıştık yani böyle.
Evet.
Çünkü iki büyük depremi arka arkaya yaşadık. Tarihte de görülmemiş bir şey.
Evet.
Hani bilmiyorum, tek diyeceğim laf var.
Peki başınıza gelen burada ilginç bir şey var mı?
Şunu söylemek.
İbretlik bir şey.
Biz
İnsanların da duymasını istediğiniz. Direkt merkezden geliyorsunuz yani.
vallahi hocam şöyle söyleyeyim.
Direkt Pazarcık.
Allah öyle bir Allah ki vallahi ala külli şeyin kadir diyor.
Evet.
Muhakkak ki Allah her şeye kadir olandır, güç yetirendir. Allah dileseydi bu deprem olmazdı. Kesinlikle ve kesinlikle. Az önce hocamızın dediği gibi siz günahlarınıza tövbe edin diyor. Önce nefsim, sonra ümmeti Muhammed olarak Rabbim herkese hakiki tövbe versin.
Amin amin.
Hani bakıyoruz mahlukattır. Kediydi, köpekti, kuştu. Ne olursa olsun hani insanı tanımak çok önemli bir şey. İnsanlara hep şüphelerle bakıyoruz. Kararmış kalplerimiz, hiç kimseye itikatımız, güvenimiz kalmamış. İnsanlar artık Allah Allah diyerekten insanları kandırır hale gelmiş. Şu cemaat öyle bir büyük bir cemaat ki ehl-i sünnet vel cemaatini çok güzel yaşayan, şöyle baktığınız zaman Peygamber Efendimiz'i hatırlatan, ya ne demek ya, nerede bir afat bölgesi, deprem bölgesi var, nereye giderseniz gidin, sarıklılar, cübbeliler, ya bunlar nereden geliyor ya, bunları kim yetiştiriyor?
Aleyhisselatü vesselam. Yok diyorlar. Sarıklı cübbeli yok diyorlar. Nerede bunlar diyorlar.
Olur mu Çanakkale Kıbrıs Harekatı'nda da vardı bizim ecdadımız, yeşil sarıklarla indiler.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah, şükürler olsun, hani gurur duyuyorum gerçekten.
Allah razı olsun.
Yani burada olmaktan, hizmet etmekten Allah da şahittir, çok huzurluyum.
Eyvallah.
Yani iyi ki de gelmişler de biz de vesile olmuşuz.
Sizin mesleğiniz ne? Ne iş yapıyorsunuz?
Hocam ben Kahramanmaraş'ta asıl mesleğim tencere çaydanlığı, çelikçiyim. Ama o işi bıraktım, kılıç ustasıyım. Kılıç derken savaş malzemeleri üzerine aklınıza ne gelirse oktu, mızraktı, yaydı, kalkandı, avcı bıçakları, kamp bıçakları.
Dükkanınız duruyor mu? Ayakta mı?
Dükkanımda hafif çatlaklar var. Hocam ben orası kesin yıkılmıştır dedim.
Dükkanın üstünde bina şey var mı? Bina yoksa tek mi?
Yok, üstünde bina yok. Çok çok eski yapı. Kahramanmaraş'ta eski sanayinin içerisinde, mezarlığın da karşısında. Yani çok eski bir bina. Hocam uçmuştur dedim ben, orası kesin.
Ama biz de bir şey fark ettik. Buradaki eski binaların hepsi duruyor. Yeni binalar gitmiş.
Hocam şimdi öyle bir şey ki hani diyoruz her şeyin eskisi şey, her şeyin yenisi dostun eskisi evladır diyoruz. Ama hocam çok özür dilerim de binaları yaparken her şeyden çalarsak bir pandemi oldu.
Şimdi tersine döndü.
Bir neydi o, Allah bir daha yaşatmasın, binlerce insan öldü.
Aynen öyle. Korona.
Koronavirüs gibi bir pandemi oldu. Fırsatçılar öyle bir oldu ki biri 3, 3'ü 5, 5'i 10 yaptılar. Allah o kadar bize uyarı, ikaz gönderdi. O kadar uyarı ikazdan sonra insanlarımız hala bir tedbir, bir şeyler almadılar. Allah işte kurban olduğum Allah. Kudret eli vardır yani, kudret eliyle şöyle bir silkeledi bizi. Allah o fırsatçıları şimdi hocam bizlere, depremzedelere memur etti.
Rabbimiz ne böyle?
Alın diyor.
Estağfirullah, bismillah ve ma asabekum min musibetin fe bima kesebet eydikum ve afan kesir. Bu ayet zaten başlı başına yeter. Biz bu ayeti yani artık şu anda 3 sohbette bir okumaya başladık bu ayeti.
Evet hocam.
Depremden önce de okuyorduk.
Ne mutlu sizlere hocam. Rabbim sizleri var etsin.
Yani hakikaten okumamız lazım diyoruz. Yani habire bu ayet önümüze çıkıyor. Ayet önümüze niye? Sebep ne? Başımıza gelen ne varsa günahlardan sebep.
Aynen, kesinlikle hocam.
Günahdan başımız kalkmıyor ki. Hani burada geçen bir de bir abiyle görüştüm.
Kesinlikle hocam.
Yani İstanbul'da 5 dakikada işlenen günahlar bütün Türkiye'den daha fazla. Hani İstanbul yıkılmasından olsun da işte sahipleri var.
Kesinlikle hocam.
Sahipleri koruyor.
Aynen. Allah onları var etsin.
Amin.
Rabbim şefaatlerine nail etsin.
Allah razı olsun.
Himmetlerine mazhar etsin.
Varsa söyleyeceğiniz son birkaç bir şey de söyleyelim inşallah.
Ölen hocam dünyadan ahirete intikal etmiş bir cümle ümmeti Muhammed'e Rabbim rahmet etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Rabbim şehitlerden saysın.
Allah razı olsun.
Ailesine de sabırlar nasip etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Her şeye gücü yeten Allah daha güzel günler göstersin.
Eyvallah.
Allah beterinden saklasın.
Eyvallah.
Hocam sizlerden de Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Şimdi kıymetli kardeşlerim, burada görev yapan kardeşlerimize inşallah kısa bir röportaj yaptık.
Allah razı olsun.
Yani buranın ahvallerini de İstanbul'daki, Ankara'daki, İzmir'deki kardeşler de duysun, öğrensin diye. Çünkü biz zaten deprem olduğu zaman İstanbul'daydık. Gerçekten televizyondan izlendiği gibi değil burası. Yani burası İslahiye yerle bir olmuş. Nur Dağı'na gittik sabah. Nur Dağı diye bir şey kalmamış. Yani ne bileyim, Zor. Buralar hakikaten zor. Rabbim Hatay'a, Kahramanmaraş'a, Adana'ya, Adıyaman'a ne kadar etkilenen yer varsa Rabbim hepsine selamet versin. Onların hepsini düzlüğe çıkarsın.
Amin.
Bütün önlerindeki problemi hepsini Rabbim izale eylesin.
Amin. Amin.
Rabbim Celle Celle ölenlere de rahmetiyle muamele eylesin. Kalanlara selamet versin. Yaralılara acil şifalar versin. Kıymetli kardeşlerim, sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.